Selam buralarım, ben Jahor. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk videonun izlenmeleri güzel olduğu için devam videosunu çekeceğim serinin. Şimdi en son yanlış hatırlamıyorsam ki oyunu 2 hafta önce falan oynadım galiba. Yani en son videoda oynadım. Haritamızı sol tarafa doğru genişletmiştik. Hem bunları hem bunları ikisini de aynı anda gondikliyorduk galiba. Yanlış hatırlamıyorsam bir bakalım, tekrardan bir kontrol edelim. Bunlarla savaş içindeyiz. Siyahlılarla da savaş içindeyiz galiba. Aynen. Bu ikisiyle şu an savaş içindeyiz. Yeşiller zaten bizim vasalımız halinde. Yakında özgürlüğünü ilan edecektir diye düşünüyorum. Bayağı bir hoşnutsuzlar. Bununla iletişim kurmuş. Bunda vasallaştırmaya kadar gidebilir fakat çok da ileriye gideceğini sanmıyorum. Çünkü benim şu anki bakın bunda 2'ye kadar gelmiş. Yani bu seviyeye kadar gelmiş. Vasallaştırmaya kadar gidecek çünkü bu herifin takıntısı varmış. Gördüğünüz gibi bakın diplomasi ekranına girdiğiniz zaman sağ aşağıda gördüğünüz gibi özellikleri, vasıfları ve takıntıları oluyor her karakterin. Zaten okuyabilirsiniz aşağısında. Vasıfları hami ve enseden geçinen kiralık ordu için artı 2 çatışma gücü kazanıyormuş. Takıntı olarak da bulabildiğince çok bağımsız halkı özümsemek ister. Yani burada gördüğünüz bu bağımsız halk dedikleri barbarları, bunları bağımsız halk diye geçiştiriyorlar ama bunlar barbar. Bunları özümsemek ister. Yani şuradaki özümsemeyi yapmak ister. Yani bunları kendi topraklarına katmak ister. Ben çok o taraftarı değilim. Daha çok vasallaştırma taraftarıyım. Çünkü bunları alsam, bunları alsam, bunları alsam ya Memphis şehrini büyüteceğim bu tarafa doğru ya da yeni bir şehir kurmak zorunda kalacağım. Bakıyorum benim 3 tane 3'te 3 zaten şehir kurma hakkım dolmuş. Daha fazla şehir kurarsam bu sefer ben buradan nüfustan ceza yiyorum. Çok fazla yemiyordum diye hatırlıyorum. Yani şu an mesela 4 tane şehrim olsa ve benim sınırım 3 olduğu için 4 tane şehrim olsa yanlış hatırlamıyorsam eksi 10 falan yiyordum galiba. Çok bir şey yemiyorum ama 5. şehirde artık eksi 100, eksi 200 vesaire falan yemeye başlıyorsunuz belli bir yerden sonra. Neyse en sonki durum böyle. Sevdalı dediğine bakmayın, bu özenti bir eleman.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Diğer imparatorlukların ideolojilerini benimsemeye çalışan bir eleman bu. Şimdi bu neymiş? Militarist takıntısı da sonuna kadar katiyen teslim olmaz bir savaşta kabul edilebilir olan tek sonuç galibiyettir. Ha sen biraz salaksın yani kardeşim. Tamam. Senin ben topraklarına şimdi birazdan gireceğim. Bakalım alabiliyor musun, alamıyor musun öğreneceğiz kardeşim. Şimdi bu herif oğlum Kral Napolyon diyor. <laughs> Kardeşim benim ya. Napolyon'u seçmiş. <laughs> Dur bakalım şimdi ne yapabiliriz? Ben bunların başkentine yürüyeceğim. Ama bilerek bu taraftan geçeceğim ki buradaki askerlerini ezeceğim. Şu taraftan doğru dolaşırsam ve direkt buraya kuşatırsam bu herifler büyük ihtimal gelecek. Karalı almaya çalışacaklar. Buradaki askerler bana doğru yaklaşıyor. Benim buradaki askerlerim var. Bunların can yenilenmesini bekliyorum. Aslında savaşabilir miyiz? Savaşabiliriz. Fakat biraz can yenileseler çok daha iyi olacaktır. Çok risk atmak istemiyorum durumu. Memphis şehrinde istikrarımız iyi. Gıdamız yetiyor. Çok güzel. Paramız zaten full üretimde. Bilim olarak da iyiyiz. Parayı biraz düşürebilirim. Parayı çok dediğim gibi zaten parayı çok kullanan bir insan değilim. En son Osmanlı İmparatorluğu'na geçmiştik. Osmanlı İmparatorluğu'na geçtiğimiz için arkadaşlar şu an bizde barutu meydana getiren hazineler açıldı arkadaşlar. Madenleri kurarak barut üretimine başlayacağız. Fakat herhangi bir araştırma yok galiba. O tarafa doğru baruta doğru gidiyor muyum ben? Şuradan barutlu silaha doğru gidelim. Barutu üretir üretmez artık Yeniçerilere geçme vakti. Yeniçeriler arkadaşlar gerçekten güçlü. Yeniçerileri basabilirsek görürsünüz. Şimdi şuradaki Şeyleri görebiliyorsunuz. Ben bunu niye değiştirdim? Deniz birimi üretme yerim varmış iki tane. Bunlar yanlış hatırlamıyorsam limandan kaynaklanıyor. Buradaki limanları istediğim gibi seçebiliyorum. Yani ileride bir gemi üretecek olursam nereden çıksın? Yani Memphis'ten mesela ben gemiye bastım, tıkladım. Buradan mı buradan mı çıksın diye seçebiliyorum. Zaten bunu bir önceki videoda söylemiştim galiba ama deniz birimleri için de seçebiliyorsunuz. Kara birimleri için de gördüğünüz gibi şuralardan seçebiliyorsunuz. Bakın 3 tane farklı yer varmış. Bunları değiştirebilirsiniz. Ha gidersiniz mesela atıyorum garnizonu ben şuraya kurarım. Daha oradan da asker çıkartabilirim. Olabilir bunlar. Bunlara bakarız. Ama şimdi ben bir Sultan Camii yapmasını istiyorum. Sultan Camii'yi basalım. Zaten burada istikrarımız yüksek olduğu için bir camiyi basalım. Camiyi bastığımızda bize hem inanç hem de nüfus verecektir. Nüfus bizim için dediğim gibi önemli. Burada bir çiftçi semti varmış. Çiftçi semtini çok ellemeyelim. Kurcalamayalım onları. İstikrardan gidebilirsek istikrar gitsin. Şu an en güzel yeri bulmaya çalışıyorum. Yani normalde oyunun önerdiği yerler genelde en iyi yerler oluyor. Çünkü en fazla bonusu oradan alabilirsiniz. Fakat orada benim çiftçilerim olduğu için çok orayı kurcalamak istemiyorum. Onun dışında basabileceğim şurada köşe vardı galiba ya. -5 falan yiyordu galiba. -5 çok da utandıracak bir şey değil. Hem gıda da verecek bana. Buraya bir basalım abi. Arkadaşlar bizim korkmamız gereken yerler şuralar. Şu elemandan biraz korkmamız lazım bizim bunun. Evet, medeniyet olarak belki bizden geriler. Fakat onlar da yeni çağa geçecekler ve bizden daha fazla şanları var. Bu biraz beni üzüyor açıkçası. Neyse. Şimdi ne yapıyorduk? Roma. Başka bir ihtiyacımız var mı Roma'da? Roma'ya ne yapalım? Altyapı basabiliriz. Ya şu altyapıları arkadaşlar ben genelde boşluk olmasın diye basıyorum. <laughs> Bunların önemi illa vardır. Roma'nın da altyapılarını güçlendirmiş.
As friend or foe.
Şövalyeler araştırıldı. Tamam, artık şövalye basabilir.
It's time.
İnsanlık Kongresi araştırıldı.
Welcome to the Congress of Humankind, where the world's voices deliberate, manage to agree each other.
Çok insanlık kongresine girmek istemiyorum ben. Çünkü saçma sapan kararlar alınıyor genelde. <laughs> Yani şöyle diyeyim. Herkes tarafından belirlenen bazı kararlar var. Onları seçebiliyorsunuz arkadaşlar iki tarafta. Ama dünya geneli neyi seçerse o tarafa doğru gitmek zorunda kalıyorsunuz. Yıllar Notre Dame şehrin kalbine dimdik ayakta dururken tanıklık etti. Daha öncesinde kurduğumuz bir yapı var ve bu yapıyı yıkmak istiyorlar. Biz bunları onaralım. Paramızdan gidecek galiba. Para gitsin, eksi 30 diyor. Onaralım. Şanımızdandır abi. Şanımızdandır kardeşim. Bunlar ne olmuş lan? Bunlar niye bu kadar canları az? Bunlarla ben savaşmadım. Oğlum harbiden bunlar kimlerle savaştı lan? Bunlar ölmüş. Siz niye canınız az lan? Bir gelin bakayım, bir konuşalım biz sizle. Buna saldırırsam büyük ihtimal bu geri çekilecek zaten. İzci göndermiş adam. Benim askerlerimin yerlerini öğrenmek için vesaire falan olabilir. Yeni bir medeniyetle karşılaştık galiba. Sen nereden geldin güzel kardeşim? Sen nereden geldin? Haritaya bakıyorum ama haritada göremedim.
Only one empire in
Neredesin oğlum sen? Ya da beni buldu bu herif. Aynen, bu herif beni buldu galiba. Askerleri nerede bunun? Bir yerden beni görmüş olması lazım. Allah Allah. İlginç. Neyse, önemli değil. Devam edelim ya. Çok takılmayalım oraya. Bunlar bunu sıkıştırsınlar. Bunlar şu tarafa doğru şunu sıkıştıracaklar. Bunlara iki cephede de savaşmaya çalışacağız. Oğlum şununla savaşalım lan bari. Oo, medeniyetlerden birisi gitti. İleriye doğru gidelim ya. Bu herifle saldırmayacağım. Şuna saldıralım da. Anında sonuçlandır. Hiç izlemeye gerek yok. Sen şunu kovala. İlk önce şunu bir saldıralım bakalım.
a new independent
Bu biraz geri çekilsin. Aynen. Ondan sonra şuna saldırırız.
they are.
Tamam, burayı yıktık. Burayı yıktığımız için artık yeni bir yerleşke kurabiliriz. Buraya adamın kurduğu yer 19 veriyor. Şurası daha fazla veriyormuş. Gidelim oraya kuralım. Bu ne abi? Bu herif niye hala burada ya? Şunun üstüne ilerleyelim. Bunu alabilirsek alırız zaten. Ki kendisi zaten kaçmak istedi. Çok da kurcalamaya gerek yok. Şu yukarıya doğru gitsek mi ya? Şu beşlik orduyu ben buraya doğru göndereyim. Bunu bir tamamen biz bir yıkalım ya. Turuncu istemiyorum ben burada.
Sen de bu tarafa doğru yürü. Aynen. Sen ne yapıyorsun? Sen şuna bir git. Bununla bir savaşalım abi. Bunların ya şimdi arkadaşlar adamlar kaçıyor. Bunun ben de farkındayım. Adamların kaçması hem iyi hem kötü arkadaşlar. Adam kaçtığı zaman bana savaş desteği geliyor. Rakibimin de savaş desteği azalıyor normalde. Ama bu herif zaten, bu herifle savaşımız bayağı zor olacak. 50 tane zaten varsayılan bir savaş desteği var. Bir de 30 yönelim katkısı. O da büyük ihtimal şeyden dolayı, şundan dolayı 30 tane savaş desteği geliyor. Çok sıkıntı lan bu herifle savaşmak. Biz bunun askerlerini ne kadar yersek yiyelim, bu adam kolay kolay teslim olmaz. Bir de bunlara bakalım. Gördüğünüz gibi bunların savaş destekleri zaten düşüyor iyice. Bizimki de artıyor. Niye? Çünkü adam iki kere savaşmaktan kaçtı. Benim savaş desteğim arttı. Onunki savaş desteği düştü. İyice düştükten sonra zaten teslim olacak. Teslim olmayı zaten bir önceki videoda göstermiştim galiba. Şimdi buraya ne yapalım? Buraya bir tane bir Zeus heykeli dikelim mi ya? İstikrar veriyor ama yok da gerek yok abi ya. Tarımdan devam abi. Tarımdan devam. Millet aç kalmasın. Şunu bir almaya çalışalım. Bakalım savaşacak mı? Aa, savaşmayı tercih etti. Okey. Tamam canım, savaşırız. Yorma kendini ya. Sen ileriye gidebiliyor musun? Gidemiyorsun. Çok güzel. Sen ileriye gidebiliyor musun? Gidemiyorsun. Round'u bitir diyeceğiz mecbur. Adamları göremediğimiz için. Onlar gelecek. Oğlum bak burada varmış aslında. Okçuları buraya çeksek ya da bunları buraya çekip buradan halledebilirdik ama görmedim. Oğlum oradan oraya ateş edebiliyor mu lan? Ben niye göremiyorum seni? Dur şuradan görürüz büyük ihtimal. Aynen. Çok güzel. Sen bunları al bakalım paşam. Ben buraya çıkamıyor mu lan? Çıkış yokmuş oradan. Oradan oraya çıkış yokmuş galiba, baksanıza. Tamam. Sen buradan bunu ateş edebiliyor musun? Ben etti. Ben niye edemiyorum? Abi bu ne saçmalık ya? Buradan vurabilir mi? Buradan yetiştirirsin herhalde ya. Aslında <laughs> yetiştiremiyor. Ya boşu boşuna o kadar hasar aldık ya. Bu kadar uzun sürmemesi lazım normalde de. Neyse. Herhangi bir birimi kaybetmediğimiz için sıkıntı yok. Evet. Şu an kendisi diyor ki kardeşim diyor, ben sana 3000 tazminat vereyim diyor. Çık git diyor. Ben kabul etmiyorum <laughs> arkadaşlar bunu. Çünkü zaten şu an bütün şeyler benim tarafımda. Yani Karalı almışım, burayı almışım. 3000 altın verecek. Burayı geri alacak benden ve savaş bitecek. Şimdi şöyle bir şey belirteyim arkadaşlar ben size. Ben bu adamla savaştığım zaman bu Karal tarafını aldım ve burayı da aldım. Şimdi ben burayı niye yıkıp tekrardan kendi medeniyetimi kurdum? Çünkü bu şu yüzden. Ben burayı yıktım. Kendi medeniyetimi kurduğum zaman bu artık anlaşma dahilinde değil. Bu adam benimle pazarlığa masaya oturduğu zaman burada söz hakkı olamayacak. Burası zaten şu an benim. Ama bu Karal için söz hakkı olabilir. Yani diyebilir ki daha demin dediği gibi 3000 savaş tazminatı ödeyeyim ben sana. Sen Karal'ı terk et. Karal benim olsun. Ben burada devam edeyim. Ben bunu istemiyorum abi. Ben diyorum ki sen benim vasalım olacaksın. Ya vasal olması aslında bir yandan iyi, bir yandan da kötü. Ama yarın bir gün şunlarla vesaire falan savaşa girersem vasallardan yardım alabiliyor olmam lazım diye düşünüyorum. Ne kadar vasal o kadar iyi aslında. Arkadaki müzikleri duyuyorsunuzdur zaten. Her medeniyetin kendine ait şarkıları var. Diyor ki bu adam artık teslim olabilir. Niye? Çünkü savaş desteği gördüğünüz gibi sıfır. Ben bu adama diyebilirim ki teslim olma istemi. Eğer teslim olma istemi yaparsam neler alabileceğimi göreceğim. Fakat vasalım yapabileceğime çok inanmıyorum ve ben Karalı da istiyorum. Yani şu taraftan şöyle bir bağlantı kurmak istiyorum kendime. O yüzden ilerlemeye devam edeceğim arkadaşlar. Biraz aç gözlü davranacağız ama yapacak bir şey yok. Bu adamı yıldırmam için büyük ihtimalle bütün şehirlerini almam gerekiyor. Savaşı kazanmam için. Bu biraz uğraştıracak beni. Fakat yapacak herhangi bir şey yok. Tamam, sen şuradan gir. Sen buradan zaten girdin. Sen şunun içine gir bakalım başka var mı adam? Bu kadar mı? Aynen, tamam.
Tamamdır. Bakalım savaş desteği düşmüş mü? Evet, gördüğünüz gibi savaş desteği yavaş yavaş düşmeye başladı. Şehrini aldığım için. Burayı yağmalayacağım. Kendi şehrimi kurmayı düşünüyorum buraya da. Ya da yağmalamayalım, dursun ya. Buraya tekrardan alırım ben. Bu ne yapmış? Ha, asker kiralamış bu salak. Ben de diyorum burada bunun ordusunun ne işi var? Meğersem şunlardan asker kiralamış. Onu da şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Sembolünün sol üstünde bir bağımsızlık, bir barbar şehri var yani. Gördüğünüz gibi Vaskonlar. Şuradaki elemanlar büyük ihtimal buna askeri vermişler. Gördüğünüz gibi sağda yazıyor zaten. 20 tur boyunca kiralamışlar. Şu an 17 turu kalmış. Kiralık askerle de savaşmak çok kötü bir şey değil. Aslında yapılabilecek bir şey. Fakat askeriniz yoksa yapılabilir. Mesela atıyorum benim burada sağ tarafta gördüğünüz gibi 3 tane vasalım var. Şu yeşil eleman ansızın bana bir savaş açarsa benim burada herhangi bir askerim yok. Basması da uzun sürecek. Direkt buradaki elemanları şöyle tık gördüğünüz gibi şuradan bunları satın alırım. Bunları satın alır almaz bunun üstüne sürebilirim. Yani aslında buradaki vasalın da önemi bu şekilde olmuş oluyor. Ticaret sözleşmesi yapalım, daha fazla para kazanayım. Kazanç paylaşımı yapacağım. Para kazanmak istiyorum bundan. Yani bu barbarlarla çok uğraşmak istemediğim için aslında vasalım yapıyorum. Yani normalde bunları da alıp genişleyebilirim ama çok gerek yok. Fazla büyüdüğünüz zaman da bu sefer şehirleri kontrol etmesi de zorlaşıyor. Şehir büyüdüğü zaman bu sefer nüfus artıyor. Nüfus büyüdüğü zaman tarım alanı basmanız gerekiyor sürekli. Yani kontrol bayağı bir rayından çıkıyor. Babil'i alıp bu adamı sadece şu küçük yerde sıkıştırabilirim. Küçük yerde sıkıştığı zaman da bu adam çok bir şey yapamayacak. Çünkü burası adalar. Adalarda da çok fazla kaynak olmuyor. Şan durumunda nasılız? Başa baş gidiyoruz her şeyle yıldız konusunda. Yani büyük bir savaş patlayacak. Bu adamın son bir şehri kaldı galiba. Başka bir şehri yok bunun. Aynen burayı da düşürdükten sonra bunu tamamen artık bunu da vasalım yaparım. Bu ikisini vasalım da yapacağım. Sen niye benim ayağıma kadar geldin canım? Bunlar kim lan? Adamların durumu o kadar kötü. Kendi isyancıları çıkmış. Bunları biz bir keselim. Ben niye kesiyorum? Çünkü ben burayı aldığım zaman bu isyancılarla tekrar uğraşmak zorunda kalacağım. Şimdi hazır. Sen ne yaptın lan? Bir dakika, ne yapmış bu? Aa, gerizekalına bak. Benim burada yerleşim yerim varmış. Bunu yıkmış bu salak. Ya aga bak kaşınıyorsun bak ha. Vallahi kaşınıyorsun. Çok fena kaşınıyorsun. Kaşırım seni çocuk. Bunları talep edeceğim. Bu da büyük ihtimal vermeyecek bana. Gördünüz mü? Vermedi. Fakat şu an geri adım atmak zorundayım. Geri adım atmamın sebebi şu. Hem bana savaş desteği verecek. Hem onun savaş desteği düşecek. Yani şu an zaten iki devletle savaş halindeyim. Ayrıyeten bir üçüncü devlet ki o devletle başa baş gidiyorum şu an. Büyük ihtimal ordu olarak da başa başızdır. Hatta ordu olarak benden daha güçlüdür. Bir bakalım. Yani güç hakkında bir şey demiyor ama yakın güce sahibiz. Şu an savaşa girsek çok dezavantajlı konumda olacağım. Çünkü zaten halihazırda iki tane savaş yapıyorum. İşimi iyice yokuşa süremem. Savaşacak mısın? Güzel cesaret. Salak mısınız lan siz? Sizin bayrağınız burada. Siz ne yapıyorsunuz orada? Ne yapıyor lan bunlar? Eğer savaşı kazanmak istiyorsanız ya bütün rakiplerinizi öldüreceksiniz ya da şuradaki adamların bayrağını almaya çalışacaksınız. Bu salaklar bayraklarını bırakıp kale içine sığınmışlar. Bu yüzden yapacağım bir şey yok zaten benim ya. Ama bayağı bir hasar yedi. Bunlardan da yiyecekler bayağı bir hasar. Bir askerimizi kaybettik galiba. Eğer bunları dışarı çıkartıp vururlarsa kaybedeceğiz. Dışarı çıkartamadı galiba. Tamam, bunları ben bir geri kaçıracağım. Ben bunları niye öldüremiyorum ya? Bunlar neler abi? Ben ne oldu lan? Benim askerler niye bunları teklemiyor? Bunlar yüksekte mi? Anasını satayım. Adamlar bayağı yükseğe çıkmışlar. Şu an çok dezavantajlı konumdayız. Bayağı bayağı dezavantajlı konumdayız. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Kötü yakalandık. Çok kötü yakalandık. Burayı bayağı bayağı kaybedebiliriz. Otomatik muharebeyi açacağım. Bir nasıl yapacak? İzlemem lazım oyunun. Oha. Okçular 88 oldu. Oğlum o adamla niye savaştık ya? O adam gitti boşuna boşuna öldü adam.
Burada da anında sonuçlandır dedim. Çok çok iyi oldu. Şu an adamın her yerini aldık abi. Bunlar geliyor. Bunları şurada bir karşılarız. Sıkıntı yok. Tamam, bu adam teslim oluyorsa bu arada artık yapabiliriz. Teslim olma istemi yapalım bakalım ne diyecek. Nereleri istiyoruz? Hemen bir haritamızı seçelim. Karalı alacağım arkadaşlar. Şuradaki barut benim işime yarayacak. Burada neler var? Burada pek bir şey yok. İşime yarayacak. Babilon'a bırakabilirim belki. Aslında göt kadar yerde kalmasını istiyorum. Karal'ın tamamını alacağım. Karalı komple alıyorum ya. Vasalım yapamıyorum. Çünkü büyük bir medeniyet olduğu için vasalım yapmam çok zor. Madem vasalım yapamıyorum, bu adamın kurulumunu geciktireceğim ben. Şöyle bunları bir vazgeçtim. Bu buraya gitsin. Karalı komple alabiliyorum. Ondan yana sıkıntı yok ama burayı alamıyorum. Burayı da alamıyorum. Madem ben buraları alamıyorum, alamadığım yer benim değildir diyerek bütün yerleri yağmalayacağım. Bu arada Yeniçeri basabiliyoruz ha. Bir sonraki orduyu Yeniçeri'den kurarız. Bir de onları deneriz. Allah Allah. Birisi suikaste uğramış. Benim bilgim yok. Ben yapmadım. Tarımla alakalı biraz sıkıntı yaşıyormuşuz. Yine birkaç tarım basayım ben buralara. Oha, burası gıda eksiğe girmiş. Niye? Bunları bir hemen parayla alalım. Para işte bakın burada önemli olabiliyor. Parayı gördüğünüz gibi hemen kullandım. Nüfusu azaltmak için şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Asker basabilirsiniz. <laughs> Ben birazdan asker basacağım çünkü Yeniçeri kullanırken bu nüfus bana çok lazım olacak. Babil isyankar oldu. Kanka çok önemli değil. Yıkacağım birazdan zaten. Babil diye bir devlet kalmayacak orada. Para, bakın gördüğünüz gibi iki tane eşek geldi. Karalı aldılar. Salak salak işlerle uğraşıyorlar. Beni iyice uğraştırıyor aptal herifler ya. Vallahi billahi bak. Şöyle oynayalım. Şurada bir yarı kaçmaya çalışacağım. Şuradan vuralım. Arkadan da adam var. Hayda, ben bunları görmedim. Ben bunları görsem öperdim bunları. Bunlar dışarıda. Bunlar direkt tek yer. Ben bunları görmedim ya. Neyse tamam. Sıkıntı yok abi. Sen bunları bir git tekle. Sen bunu tekle. Sen ne yapıyorsun? Sen kimi tekleyebiliyorsun? Sen de bunu vur. Sen ne yapıyorsun? Böyle bir şey yapacağım. Sen ilk saldırıyı yap. Geri kalanını bunu bırakalım. Alır umarım ya. Alır herhalde. Fazla hasar almadan bitirdik. Bunlar ne yapıyor? 49 yedi. 39 yedi. Tamam. Aldığımız şehri tekrar alıyoruz. Bunlarla vuralım da. O bunların yıldızı 2'ymiş lan zaten. Bunlar dehşet bir şeydir ha. Bunlarla bir savaşalım tekrardan. Evet. Daha Yeniçerileri açmadan bir sonraki çağa geçtik. Ama ben biraz erteleyeceğim bunu. Çünkü ben çağ atlamak istemiyorum. Daha bu çağda bir şey yapamadık. Daha doğru düzgün bir şeyler bulamadık gördüğünüz gibi. Aslında hızlı gidip nükleeri bulabiliriz. Gerçekten ha, hızlı gidip nükleeri bulursak bunların hiç şansı kalmaz bana karşı. Yapsak mı lan? Oyunu biraz öyle mi oynasak? Hırçın oynayalım mı oyunu? Olabilir. Olabilir aslında. Aklıma yattı. Gördüğünüz gibi yine farklı medeniyetler karşımıza geldi. Şimdi Etiyopyalılar var. Etiyopyalılarla biraz daha bu askeri birimler için askeri birime çok gitmek istemiyorum. Bunlara da gitmek istemiyorum. İskoçlara da gitmek istemiyorum. Yüksek okulları varmış aslında. Persler neyleri var? Kervansarayları var. Para basıyorlar. Avusturya Macaristan ne var? İstihbarat ajanı var. İstihbarat ajanı, ajanlar ne işe yarıyor bilmediğim için çok ona gitmek istemiyorum. Buna gidebiliriz. Britanyalılara gidebiliriz. Sömürge daireleri var. Ve üstüne üstlük bu Urbalılar gerçekten güçlü. Bunlar benim işime yarayabilir. Fransızlarda da ağır süvarileri güçlü. Bunlara da gidebiliriz. Britanyalılara doğru gideceğim. Sömürgeci bir devlet olma çabasındayım. Ama çok bununla uğraşmayacağım. Ben daha çok nükleere gitmek için direkt hızlı hızlı nükleere basacağım. Burası niye benim oldu? Hala savaştayız ama niye burası benim oldu? Çünkü ben burayı şimdi barbarlar geldi burayı aldılar. Barbarlar benim elimden aldığı için adamların artık kendi devleti oldu. Ben de gidip onlardan aldığım için bunlarla alakası kalmadı. Yani burası artık benim. Bu adamın burada herhangi bir söz hakkı yok. Direkt şunu basalım. İstikrarda bayağı bir problem yaşıyoruz. Bunlardan basalım sağa sola 2-3 tane. Şu an savaşta olduğumuz için savaş yorgunluğundan dolayı Biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şehir statüsünde, yani şehir sınırında 4'e 3 oldu. Yani bir tık açtık ve gördüğünüz gibi eksi 10 yiyorum ama bu benim çok da umurumda değil. Görüyor musunuz? Gelmiş direkt buraya yeni yerler kurmuş. Hemen bunları da öpelim biz. Evet, diğer adamı şu an geride bıraktık.
The British Empire can reach
Gördüğünüz gibi arkadaşlar savaşırken hem bilime, ilime, felsefeye önem verdik hem de insanların sağlığına önem verdik ve hemen birinci sırayı almışız ki savaşta olmamıza rağmen ha. Bak savaşta olmamıza rağmen yaptık bunu.
Faith might help you in your obvious Not at all.
Geçmeyeceğim kardeşim, sana ne amına. Evet, gördüğünüz gibi savaştayız. Ya senin dinine geçmiyorum diye bana savaş mı açılır ya? Ne diyor? Gördüğünüz gibi bağımsızlık istiyor. Çünkü 3 tane devletle savaştayım. Yeteri kadar askeri birliğim yok. Buna yetişemeyeceğimi bildiği için direkt gördüğünüz gibi hemen dedi ki bana bağımsızlık ver.
Okay, we can meet discover.
Bağımsızlığını vereceğiz. Savaş desteğim fullendi. Bilerek verdim. Şu an başka bir devletle de savaşmak istemiyorum.
It's
Teslim olma istemi yapamıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi benim de savaş desteğim yok. Onun da savaş desteği yok ama gelecek yakında. Baya bir problemdeyiz şu an.
how do
Çok kötü oynadık oyunu. Sakin olun arkadaşlar, halledeceğim. Geldik İnsanlık Kongresi'ne arkadaşlar. İnsanlık Kongresi'nin ben çok bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Bilmiyorum, ben de ilk defa, yani ilk defa demeyeyim de ikinci, üçüncü defa görüşüm. Yeni güncellemelerle gelen bir şey. Her medeniyetin, imparatorluğun, devletin kendine göre söz hakkı var. Ben buradan mesela atıyorum geldim bağımsız al. Dedim bir medeni karar seç. İnsanlar demiş ki bunu yapalım. Yani benim için fark etmez. Ben de bunlara oy verdim. Ve gördüğünüz gibi oğlum oturum başkanı ben miyim lan? <laughs> Bu salak niye değil? Çünkü benim şanım daha yüksek galiba. İbne seni. Sen ondan bana savaş açtın. Puşt oldu puş. Aa, bu adam benden daha güçlü lan. Sıçacak mıyız ya?
President of a voting session.
Ben biraz sıçacağımızı düşünmeye başladım arkadaşlar.
Just about everyone.
O yüzden hemen biraz nüfusu azaltacağım. Ne yapacağız? Gösteriyorum hemen ne yapacağımızı. Bir dur güzel kardeşim. Bir dur ya.
Collecting 12 stars by collecting territories.
Bir dur, sakin. Sakin oynayın oyunu. Bir sakin olun. Memphis'te daha hızlı basacak. Roma'da ikinci sırada basacaktır diye düşünüyorum. Bakayım sanayi ne durumda? Memphis'in sanayisi daha yüksek. Bu 3 turda basacak. Miken biraz zorlayacak ama Miken'in orduları da sonradan gelebilir. Ne oldu? Sen de niye biz barıştık ya? Ha, sıçtın sıvadın çünkü sen. Okey. Sen sıçtın sıvadığın için ben de barıştım. Ben hatırlamıyorum ama şey yaptığını. Neyse bunu sineye çekelim. Çok önemli değil. 6'ya 3 oldu. Gördüğünüz gibi şu an eksi 370 yiyorum. Çünkü fazladan 3 tane medeniyetim var. Burayı yağmalayacağım. Burayı da yağmalayacağım. Yani yıkacağım. Yağmalayacağım derken bir dakika ben mi ödeyeceğim? Teslim oluyorum. Çünkü senin savaş desteğin daha yüksek. Reddediyorum oğlum. Bunu nasıl çözebiliriz? Bunu kökten çözebiliriz. Şu an bir dakika doğru karar veremiyorum şu an.
Theology axis.
Bir dakika. Şu an doğru düzgün düşünemiyorum.
Of all the other empires named, go has
Şu an var ya bizi yıkabilirler. O derece, o derece bir sıkıntı içindeyiz biz. O derece bir sıkıntı içindeyiz. Ya hızlıca bunun başkentini alacağız. Burayı alacağız. Ve bu adamı bitirmeye oynayacağız. Öyle yapacağım ya. Bu adamın başkentini oynayacağım ben. Bu adam hala ordularını getirmediği için bir tık şanslıyız. Bu adam ordularını getirmeye başladığı zaman daha da probleme gireceğiz. Sen ne istiyorsun benden hala ya?
Read
Abi siktir git ya. Sen ne diyorsun?
Think wisely.
Abi ben reddettikçe anasını satayım bu herif benim başıma çıkacak ya. Sen var ya sen çok kral adamsın. Geldi buraya şehir kurdu. Sen çok kral adamsın. Bana bedavaya şehir verdin. Üstüne savaş desteği de vereceksin galiba. Abi çok fazla gayrimeşru bir savaş açmaktan rakibin etkilediği bir noktadan saldırgan yıkılın kuturumundan. Aa, beyaz barış yapalım diyor. Beyaz barış yapabilmem için arkadaşlar taleplerimizin yerine getirilmesi lazım.
Don't count.
Yani şöyle oluyor. Beyaz barış yaparsak ben onun taleplerini gerçekleştireceğim. O benim taleplerimi gerçekleştirecek. Ama ben beyaz barış yapma taraftarı değilim. Reddedeceğim bilerek çünkü ivre tamamen benim tarafıma döndü.
Interested.
Gideceğim bunun şurasını alacağım. Ve ben bu herifi vasalım yapacağım. Köpeğim yapacağım oğlum. Ben buna çok kinlendim abi. Ben buna harbiden çok fazla kinlendim. Ha bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Eğer Rakibinizin deniz birimi varsa ve sizin kara biriminiz varsa asla denize girip de savaşmayın. Sizi harbiden alırlar. Yani ne olduğunu şaşarsınız. Yani şu an mesela ben bununla savaşırsam 220-36 diyor ya. Öyle bir şey değil. Öyle bir şey değil. Harbiden siz sıfır gibi bir şeysiniz çünkü. Yani bu adamlar kara savaşçısı olduğu için, deniz birimi olmadıkları için çok çok nerf yiyorlar. Ve baya baya gondi yiyorsunuz yani arkadaşlar. Bak hala bana şey veriyor. Kardeşim senin öyle bir statün yok. Senin öyle bir statün yok. Ben birazdan sana gondi yedireceğim. Senin öyle bir vasfın yok güzel kardeşim benim. 250 istikrar bölge ile istikrar medeni kararı ile imparatorluk katı savaş yorgunluğu istikrara bağlı olan mıntıka sayısı. Çok fazla mıntıka bağladığımız zaman da istikrar bayağı bir azalabiliyor. Hatta kaç yiyor? Eksi 120 yiyor ama savaş yorgunluğu çok fazla. Savaş yorgunluğu geçtiği zaman düzelecektir büyük ihtimal. Sen ne diyorsun? Oo güzel. Tamam. Sonunda teslim oluyor. Daha fazla savaşmak istemiyordum zaten. Tazminat alacağım. Fazla bir tazminat değil ama en azından ben teslim olmuyorum. Sen niye benim halkıma baskı yapıyorsun? Ha yavrum? Sen niye bana baskı yapıyorsun? Hayırdır? Sıkıntı mı var? Yine mi kaşınıyorsun? Yine mi kaşıyım seni ben? Sen ne yapıyorsun? Sonunda adamlarımız asker çıkarmışlar. Yani kaç tur geçti? Yeni mi çıkartıyorsun sen askerleri? Şimdi ben bu adamı savaş açtığında çok büyük pişman edeceğim. Gerçekten. Yani şaka yapmıyorum. Ben savaşı o kadar çabuk bitirmeyeceğim. Bu buraya kadar yüzebilir mi? Yüzemez galiba. İlk önce şuraya çıksın. Simya araştıralım. Simyayı daha yeni mi bulduk? Petrol bulduk. Ne simyası? Simya mı kaldı oğlum? Benim gizli askeri birliklerim bekliyor. Ya sen niye oraya kurdun canım benim ya? Ben nasıl gireceğim şimdi ben bu herife? O zaman senden şey isteyeceğiz. Dur. Vermiyorsun çünkü krizlerim var. Taleplerimi geri çektim. Bana açık sınırlar vermen lazım. Ver anasını satayım. Ver. Para ver. Bunların çok fazla hasar verebileceğine inanmadığım için yapıyorum ama ya gördüğünüz gibi çok fazla hasar veremiyorlar. Siz ne yapıyorsunuz? Siz bir şey yapamıyorsunuz. Round'u bit. Bu gelecek, saldıracak. Bu da bitecek zaten. Bu savaş o şekilde biter. Sen ne yapıyorsun canım? Yavrum sen ne ilerle? Haydi haydi bekleme yapma. Ne oldu? Tamam, kabul edelim. Birbirimize ticaret yapalım. Ticaret önemlidir. Şunu da alalım. Evet. Buradaki hallettik. İstikrar gördüğünüz gibi artmaya başladı. İsyancıları hallettiğimiz için şunları da gidelim. Buradaki istikrarın artmama sebebi de zaten isyandan dolayı kaynaklanıyor olabilir ama herhangi bir şey yazmıyor. Bu ne? Sen burayı alabileceğine inandın mı gerçekten? Sen salak mısın güzel kardeşim benim, canım benim? Sen salak mısın? Nerenin salağısın sen? Harbiden inanmış ya. Harbiden inanmış ya. Senin istikrarın %100 oluyor. Güzel. Sana bir tane Eyfel Kulesi dikelim. Burayı niye bana vermişler lan bunlar? Sen niye burayı bana verdin yavrum? Aa, şeyden dolayı. <laughs> Ben bundan bir şey talep etmiştim. Burada benim halkıma baskı yapıyorsun. Benim halkım daha fazlaydı burada. İşte benim halkıma baskı yapıyorsun, şöyle yapıyorsun vesaire falan dedim. Ve burayı ben talep ettim. Bana ver dedim. Yoksa dedim seni öpeceğim dedim. Adam bana vermeyi kabul etmiş. Aa, bu salak kaptırmış burayı. <laughs> Seni gidi geri zekalı seni. Sen burayı şeylerimi kaptırdın. Sen nerenin aptalısın böyle canım benim? Oğlum sen çok salaksın ha. Askerleri basayım ben. Yeniçeriler ve kargıcılar. İlk defa sahneye çıkacakları savaş bu olacak galiba. Bu arada bu benim çok işime gelir ha. Yeni bir devletle savaşmadan buradaki toprak bütünlüğümü sağlayacağım. Benim baya baya işime gelir moruk. Buradaki askerleri ufaktan hareket ettirme zamanı geldi. Bunlar da yavaştan hareket etsinler hocam. Eyfel Kulesi'ni nereye dikelim? Tam şuraya dikeyim mi lan? Buradan gelip geçen baksın. Ne lan bu desinler, böyle göğü yarıyor vesaire falan. Gelsinler desinler bence. Çok çok güzel oldu. Şu an burayı genişletmeye gerek var mı? Zaten istesem de genişletemiyorum. Çok güzel. Genişletmeyeceğim zaten. Buralar kalabilir bu şekilde. Zaten değerli bir kaynağı olmadığı için boş boşuna topraklarımızı genişletmeye gerek yok. Ha, birisi gelip yıkarsa o zaman düşünürüz. Şimdi bilerek bu askerleri sağ tarafa taşımayacağım. Bu tarafta dursun. Bu tarafta isyan çıkabilir. Başka bir şey olabilir ki isyan çıkması çok olağan. Mesela Karal hala düzellememiş. Karal niye düzelemedin yavrum sen ya? Bunları buraya çek. Bunlar burada yukarıda kalsınlar. Hatta bunu buraya çek. Bunu buraya çek. Tamamdır. Güzel bir konuşlanma olmuştur umarım. Aynen. Ben buradan da gelecek diye bunları buraya koydum ama olmadı, gelmediler. Tamam. Sen 100 vur.
Sen bunları vur. Başka yeniçerim kim var? Sen mi varsın? Sen bu tarafa geçip vurabilir misin? Çok güzel vurursun bence. Sen de bunları vur. Tamamdır. Hiç hasar almadan direkt hallettik. Bu ne yapıyor biliyor musunuz?
You stand head and shoulders above the others.
Şuradaki boşluğa doğru gidiyor. Büyük ihtimal bu boşluğu almak isteyecek bu. Bu tek başına bunları alabilir mi?
Congratulations and place in the annals of history.
Ben onu merak ediyorum. Çünkü buradaki askerlerin güçlerini bilmiyorum. Şöyle bilerek bunları yukarıya çıkardım. Bunları şuraya koyuyorum. Abi yukarıda mıymış bu ya? Tek attı. Tek attı. Çok çok sıkıntı. Bu bunları bu arada alabilir. Çünkü şövalyeler harbiden güçlü. Şöyle bir çevresini kapatsam. Bunu bir okulasam. Oğlum bu askerler çok güçsüz ya. Bu adam tekler bunları. Tamam, en azından şöyle yapalım. Bunlar zaten kiralık askerler. Bunlarla verebildiğimiz kadar hasar vermeye bakalım. Bizim yeniçerilerimiz zaten birazdan gelecek. Bunun içinden geçecekler. Şuralarda falandır bizim yeniçeriler. Yeniçeriler nerede? Burada. O uzaktaymış aslında ya. Başa baş gidiyor ya. Deneyelim şansımızı. Deneyelim abi, yapacak bir şey yok. 14-39 denemesem daha mı iyiydi? Tamam, turu bitecek zaten. Şuraya doğru ilerlemeye başlayalım artık. Aa, burada da asker varmış lan. Oğlum ben de diyorum bir tane birim eksik sanki diye düşünüyordum. Tamam. Tamam, çıktı ortaya, tamam. Bu yeni aldığımız yerler bir tık sıkıntı çıkartabiliyorlar bize. Sen Karal ne durumdasın? %8'e yükseliyorsun. Çok teşekkür ederim ya. Vallahi çok teşekkür ederim. Şöyle bir etrafta dolaş, belki bir şey falan vardır. Bu yeşil çok problem değil abi. Yeşil 2 dakikada alabilirim zaten. Öyle bir gücüm olduğu için yeşilin üstüne gitmeyi düşünmüyorum. Şu an bunlarla da uğraşmak istemiyorum. O yüzden çok bunlara da bulaşmıyorum. Şu salakla uğraşacağım da. Bana bir bildirim geldi yine, casus vakası galiba. Karal ne durumda? Karal yavaş yavaş kendini toparlamaya başladı. Abi gördüğünüz gibi bizim gemilerimiz şeylere dayanmıyor. Bakayım dayanabilecekler mi? Dayanacaklar ama galiba bir anlasını satayım. Askerler gitti ya. Abi biliyordum öyle olacağını da dayanırlar diye düşündüm. Oo, wow. 142'ye 270. Yani aslında üstünlük var. Gelin bir deneyelim şansımızı. Bunları yavaş yavaş ben almaya başlayacağım. Özümse diyelim. Buraların bir eksi 1000 yiyoruz şu an ama merak etmeyin, onu düzelteceğim şimdi. Adamları aldığım zaman askerleriyle beraber benim medeniyetime katıldılar. Şimdi bu ne demek? Ben bu askerleri geliştirip <laughs> gördüğünüz gibi daha da güçlendirebilirim. Yani şu an devasa bir ordum var aslında. Ben bu orduyu bu adamın üstüne süreceğim. Bu adam Gondi'yi yedi abi. Bana öyle yapmayacaktı. Ayıp etti. Çok büyük ayıp etti. Yani ben savaştayım diye gelip de bana savaş açması çok ayıptı. Çok kötüydü. Çok kötüydü hocam. Yapılmaması gereken bir şeydi bence. Oyunun başlarında şey demiştim. Ben bu sağ tarafı zaten 2 dakikada alırım. Çok önemli değil demiştim. Ve dediğim gibi de oldu zaten. İlerle bakayım bir. Oo, 362 356. Baya büyük bir savaş dönebilirdi. Büyük bir savaş dönebilirdi ama istemedi. Diğer askerleri burada bunun. Bunun diğer askerleri burada. Yavşak. Baya bir fırsatçısı varmış bunun burada. Olayın kötü olan yanı şu. Biz bu askerleri karşıya geçiremiyoruz. Karşıya geçiremememizin sebebi bizim teknolojimizin daha henüz o kadar gelişmemiş olması. Son olarak şöyle bir bakıyorum etrafta neler yapabiliriz. Gördüğünüz gibi şurada kömürü çıkartmaya başladık. Kömürü sanayide kullanacağız. Onun dışında bakıyorum burada çıkartabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Ne diyor? İttifak mı? Abi ben seninle ittifak kursam ne olacak? Reddet ya. Ben seninle ittifak niye kurayım canım benim? Yavrum benim öyle bir şeye ihtiyacım yok. Vatandaşlık ver ya. Çocuk dininden dolayı kaçmış gelmiş. Bir tekme de ben vurmam hiç hoş olmaz. Şimdi dini satanistlik falan çık. Bizim adamları tek tek kırt kırt kesmeye başlıyor. Öyle bir şey olsa var ya harbiden gülerim ya. Abi yeni medeniyete geçtik.
For what you can do with a
Çok çok iyi. Çok iyi gidiyoruz da işte nükleer şeyi bulamıyorum. Şimdi oyunun en güzel olduğu yerlere doğru geldik. Sovyetler var. Bunların yanlış hatırlamıyorsam tankı vardı. Kızıl Ordu tankı var. Amerika'nın şimşek avcı uçağı var. Türkler var. Türklerin arkadaşlar görünmez seyir füzesi var. Yani karşınızdaki adam eğer hava savunması bastıysa hava savunmalarına yakalanmadan direkt tık diye vurabiliyor belirlediği konumları. Fakat çok fazla hasar veremiyor. Yani ben bir önceki oyunda Türkleri seçmiştim. Çok fazla hasar veremedim. O yüzden çok da şey yapmak istemiyorum aslında. Şimdiden gerçekten Türklere gitmek istiyorum ama şu avcı uçağı çok cazip. Çok cazip abi. Vallahi çok cazip. İsveç'e gidersek görünmez korvet var. Ya görünmezlik benim için çok önemli değil abi. Görsünler. Bu da iyi olabilir ha. Buna da basabiliriz. Bilerek askeri birlik seçmiyorum. Çünkü askeri birlik seçmemenin sebebi şu. İlerleyen teknolojilerde yanlış hatırlamıyorsam komandolar var ve onlar harbiden çok iyiler. Eğer denk gelirsem göstereceğim zaten. Bunlar da Yeni Zelanda zaten öyle bir şey yok yani savaşla <laughs> alakası yok. Daha önceki oyunumda Türkleri ve Amerikalıları seçmiştim. Bu ikisiyle oynamıştım. Ya canım bu sefer şey gitmek istiyor ya. Bu sefer şu şeyi merak ettim. Şu muhafızları merak ettim. Çinlilere gideceğim. Artık modern çağa geçtik arkadaşlar.
Metropolises and energy. I suspect the business is
Artık bu son evre. Buradan sonra oyun çağ olarak bittiği için yıldızlarımız artık sayılmaya başlıyor. Bakın şu sol tarafta görüyorsunuz zaten şan kısmına geldiğimiz zaman şu an benim yıldızlarım sayılıyor. Yani ben her bir yıldız aldığımda artık buradaki yıldız 0, 1, 2, 3, 4, 5 diye gidecek. Bu adam bana saldıracak. Yani daha ne istiyorsun? Vermeyeceğim kardeşim. Savaşacaksak savaşalım yani. Kana kan dişe diş kardeşim ya. Bizde geri vites olmaz. Mesela bu adamın 4 hareket hızı var. Ama bu adam denize indiği zaman şurada gördüğünüz gibi 2 hareket hızı oluyor. Ve bu adam gittiği zaman mesela 2 hareket edebiliyor ya. Şuraya gitti. Bir tur bekledi. İkinci turda buraya gitti. Burada yok oldu. Ama bu adamın 7 hareket hızı olduğu için şöyle göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi taşıma kalyonun altında birim değerlerinin altında 7 hareket hızı diye gösteriyor. Bu adam 7 birim hareket hızı olduğu için şurada bile olsa bu adam tık diye buraya gelebiliyor. Bu sınırların içine girdiği zaman herhangi bir problem olmuyor. Çünkü buralar derin sular olmadığı için sıkıntı çıkmıyor arkadaşlar. Kayalığa ne kadar toprağa, ana toprağa ne kadar yakınsanız o kadar sıkıntı olmaz. Şimdi bu adam denizlerde güçlü. Ben bu adamı denizlerde öpemiyorum. Karaya çıkmama da izin vermiyor. O yüzden alternatif bir yol bulmaya çalışıyorum. Oha! 571. Bir dakika, bir dakika. Dur lan dur, geri çekil. Ben mi savaşıyorum? Geri çekilemiyorum şu an. Gidecek yerimiz yok. Burada yenildik. Bütün orduyu kaybettim burada. Bunun olmasının sebebini de şöyle açıklayayım ben size. Şimdi bizim askerlerimiz buradaki 5 birimlik elemanlar zaten karaya çıkamamıştı. Biz buradan çıkar çıkmaz beni direkt savaşın içine soktu. Savaşın içine soktuğu için de bizim etrafımızı çevirdiler. Daha demin gördünüz zaten. Burada düşman vardı, burada vardı. Yani bizim kaçabileceğimiz ya da askerlerimi dağıtabileceğim, konuşlandırabileceğim yer olmadığı için tek bir adam vardı. Tık tık öldürdüler. Diğer yeni birlik geldi. Tak onu hallettiler. Yeni birlik geldi. Tak onu hallettiler. Böyle böyle götümüze koydular. Bayağı bir asker kaybettim çünkü. En önemli iki birimimi burada kaybettim zaten. Onun dışında nerede askerim var? Doğru düzgün askerimiz bile yok şu an bizim. Yeni bir tren istasyonumuz hayırlı uğurlu olsun. Yani savaş var. Asker basmam lazım ve ben tren basıyorum. Bence güzel. Şehrin içinden geçiyor. Belediye binasının oradan geçiyor. Şehirlerden geçiyor hocam. Bak burada güzel bir dikili taşımız var. Buraya gidip dua edebilirsiniz. Şurada bir şeyimiz var. Bunu bir önceki bölümde yapmıştık galiba. Yani tonlarca şeyimiz var abi. Gezin dolaşın işte ya. Memleket güzel. İletişim kuralım bununla. Hatta bunu fullleyelim biz. Verebildiğimiz kadar fazla verelim. Buraya alacağım. Ondan sonra bakacağız. Neler yapabileceğimize bakacağız. Bizim askerlerimiz ne durumda? Mecbur savaşacağız şu an burada. Ve oğlum yine kapana kısıldık. Ya problem o arkadaşlar. Aslında kapana kısılmasak belki alırız diye düşünüyorum ama bizden kuvvetli bir ordusu yok. Bizim ordularımız daha kuvvetli. Ama onun orduları sürekli beraberler. Yani nereye saldırırsak bir 10 kişilik falan grup çıkıyor. Ben anlamadım. Her yerden adamın askeri çıkıyor. Baksana muharebe 13 tane askeri birliği var. Kuvvetlerde de var yani 14, 15, 16 kişilik askeri grubu var. Benim burada 4 tane askeri grubum var. 6 tane askeri grubum var. Askeri gruplarımı kullanamıyorum bile. Öyle bir problem var. Baksana 3 tanesini kullanabiliyorum şu an. Eğer doğru düzgün yayılım yapabilsek aslında 1v1 atabilsek belki alabilirim. Gördüğünüz gibi bir mağlubiyet daha aldık ve askerlerimiz burada 3 kişilik bir grup kaldılar. Bunlar buraya gelip yardım etseler olurlar mı? Olmaz. Geri çekileceğiz. Bunları da geri çekeceğim. 3 kere denedim. 3'ünde de başarısız olduk. O yüzden daha farklı bir yol deneyeceğiz. İçten fethetmeye çalışacağım. Ona da bakacağız. Ya bir türlü doğru bir planlama yapamadığımız için bu haldeyiz. Tam bu adamı alamamamın sebebi bu adamın ilk önce davranması. Yani benden önce davranıp bana savaş açıp bütün askeri birliklerini düzenlemesi. Artık bir sonraki videoda nükleerle beraber bu adamın içinden geçeriz. Yani şuraya bir yere nükleer koyarız. Tak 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 vura vura askeri çıkartmalar yapa yapa bu adamın içinden geçeriz diye tahmin ediyorum. Bakacağız artık duruma göre.